Az önce anonsunu geçmiştim. Bir son dakika gelişmesi var. İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya sosyal medya hesabı X üzerinden bir açıklama yaptı. Bölücü terör örgütü mensuplarına yönelik teröristlerin kırsalda kış aylarında eylem yapmak amacıyla mağara ve sığınaklara sakladıkları çeşitli silah, mühimmat ve patlayıcıların yok edilmesine yönelik gerçekleştirilen Kahramanlar otuz beş operasyonlarında on ilde elli sekiz mağara, sığınak ve depo imha edildi efendim. Teröristlerin inlerini bir bir başlarına yıkıyoruz, yıkmaya da devam edeceğiz açıklaması var Sayın Ali Yerlikaya tarafından ve düzenlenen operasyon kapsamında ele geçirilen e, maddeler sıralanmış. Onlarca madde var. Patlayıcı maddelerden tutun da bomba yapımında kullanılan amonyum nitratlara kadar kilolarca, işte bunların hepsi efendim imha ediliyor ve terör örgütünün kış aylarında lojistik amaçlı kullanmak ve eylem yapmak için hazırladığı sığınaklar tek tek tespit edilip imha edildiğinin altı çiziliyor ve Ali Yerlikaya mesajında son olarak aynen şöyle diyor. Yılın üç yüz altmış beş günü dört mevsim on iki ay. Gece gündüz demeden operasyonlar düzenliyoruz. Terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar kararlılıkla devam edecek. Operasyonun detaylarını da yine ilerleyen saatlerde bültenlerimizde görebileceksiniz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.